Oy, bugün hava çok fena.
Ah ya. Sıcaktan piştim. Hemen bir şeyler yapmalıyız.
Vak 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 vak. Sana bir fikrim var. Çabuk şu gölgeye girelim.
Uçman.
Benden kurtulamazsınız.
Mokey, klimayı açar mısın? Burası iyice bir soğuk oldu.
Daha bugün sıcak ayarlanmadı ki.
Ne? Bak, onu söylemezsen polisi ararım bak.
Aramazsın. Ah! Oo!
Soğuktan dondurmacı geldi. Buz gibi dondurmalar geldi.
Yaşasın!
Bize dondurma ısmarlayamayacaksın galiba Mokey.
Beni çıkartamazsınız.
Hayır! Teşekkürler.
Merhaba dostum.
Her çeşit dondurmacı var biz.
Ne tür bir dondurma istersin acaba? Sana her istediğin türde dondurmadan yapabilirim. Büyük büyük boy. Hayır, dondurma arabam. Bütün her şey eriyor. Hatta ben bile. Hayır.
İşi bitireceğim.
Aa, ne yapıyorsun dostum?
Sen 36 benden. Artık dünyayı yok edeceğim.
Mokey, şimdi ne yapacağız?
Çabuk şu gölgeye gidelim. Tek kurtulma şansımız o.
Evet, size dondurma ısmarlayayım gerçek.
Planlama işe yaradığına inanamıyorum. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca istediğiniz video varsa söyleyin, hemen yapalım. Hoşçakalın arkadaşlar.